Samsun'da yedi yıldır inşaatı devam eden Samsun Müzesi, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim'de kapılarını ziyaretçilerine açacak. Modern bir müze konseptinde olan, Karadeniz'in dalgalarından esinlenilerek yapılan müzede Türkiye'deki en önemli hazinelerden biri olan Amisos Hazineleri de yeniden ziyaretçilerle buluşacak. iki bin on yedi yılında ihalesi yapılan ve iki yılda tamamlanması hedeflenen Samsun Müzesi inşaatı, müteahhidin işi bırakması nedeniyle on dokuz Mayıs'ın yüzüncü yılına yetiştirilemedi. Geçen yıl yüklenici firmanın değiştiği inşaatta son rötuşlar yapılıyor. Müzenin Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yirmi dokuz Ekim'de açılması planlanıyor. Samsun'da yapılan en büyük kültür ve turizm yatırımı olan Samsun Müzesi'ne yaklaşık beş yüz milyon Türk lirası harcandı. Toplam yirmi iki bin metrekarelik müzeye şu anda eski müzeden eser taşıma işlemi devam ediyor. İçerisinde çocuk müzesi, eser depoları, laboratuvarlar, kitap kafe, restoran, misafir sergi salonu, konferans salonu ve yeşil alan bulunan müzeyi ziyaret eden Samsun Valisi Zülkif Dağlı, yetkililerden bilgi aldı.
Heykelleri. Vitrinin tabanı bazası sayılır. Hmm. Onun üzerine maket veya e, heykel gelecek var. Bura mezar odası.
Dönecek, dönecek şu anda.
Evet, mozaik altında.
Asıl görüntü altında, altında.
Görüntüler altta. Bunlar sürpriz arkadaşlar. Samsun Müzemiz gerçekten halkımızın özlemle beklediği yedi yıl aradan sonra Amisos hazinelerimiz yine halkımızla buluşacak. Bu, ben halkımıza bunun müjdesini vermek istiyorum. yirmi dokuz Ekim tarihinde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türkiye Yüzyılı konseptiyle inşallah müzemizin açılışını da burada gerçekleştirmiş olacağız. Müzemiz bölgeye hitap eden gerçekten devasa bir müze olduğunu hep birlikte gördük. yirmi iki bin metrekare kapalı alanı olan, içerisinde eserlerimizin sergilendiği hem arkeolojik eserler hem, hem etnografik eserlerin sergilendiği devasa bir müzemiz. Yine üç yüz seksen dört kişilik konferans salonumuz, kütüphanemiz, yine çocuk müzesi ve pek çok donatısıyla birlikte içinde pek çok güzel donatıları barındıran güzel bir müze. Bu manada açılış için son aşamaya gelmiş bulunuyoruz. Gördüğümüz gibi buradan arkadaşlarımız hummalı bir şekilde çalışmalarını devam ettiriyorlar. Modern müze mantığıyla yapılıyor ve şu anda gerisinde durduğumuz Bafra İkiztepe'nin e, durumunu görüyoruz. Buraya yansıtılmış ve Samsun'umuzda ve bölgemizdeki tüm önemli eserler e, bu müzenin içerisinde yine bu şekilde canlandırılmak ve yapılmak suretiyle halkımızın beğenisine sunulmuş olacak. Sanki oralara gitmiş gibi de burada gelen ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz görmüş olacaklar. Tabii Samsun'umuz gerçekten ilk adım şehri olma hasebiyle zaten bir açık hava müzesi gibi. Yine kent müzemiz, Gazi müzemiz, hakeza Bandırma vapuru, vapurumuz, Amisos, bunların hepsi gerçekten e, şaheserlerimiz. Ancak burası derli toplu ve Samsun'umuzun bölgedeki tüm arkeolojik ve etnografik eserlerinin bir arada görülebileceği bir ortam oluşturulmuş oldu. E, ve e, sonunda halkımızla burayı buluşturuyoruz ve bu özlem sona ermiş oluyor. yedi yıl aradan sonra Amisos hazinelerimiz halkımızın gösterisine, beğenisine tekrar kazanın, kazandırılmış olacak ve burayı yirmi dokuz Ekim'den itibaren tüm Samsun halkımız ve tüm e, Türkiye'den yine vatandaşlarımız, yine dünya vatandaşları burayı ziyaret etmiş olacaklar. Teşekkür ediyoruz.